Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BİM mağazasında satılan Heifier marka e, dikey şarjlı kablosuz süpürgenin kutu açılışı ve tanıtımını yapacağız. E, bin yedi yüz lira gibi bir fiyata aldık bunu biz BİM'den. Tabi zamanında daha uygundu bunlar. İlk geldiğinde yedi yüz sekiz yüz liraya satıldığı zamanlar oldu. Keşke o zamanlar alabilseydik. E, yüz altmış watt güce sahip, yirmi iki nokta iki volt Lion piller var ve HEPA filtresi varmış. dört yıl garantili, e, toz torbasız kullanım, yıkanabilir HEPA filtre. Yıkanabilir olması güzel bir özellik. İki kademeli güçlü motor. Yani, e, iki kademeli olması da güzel. Bunların bazı modellerinde tek seçenek oluyor. O da atıyorum ince bir halınız, paspasınız varsa bunları söküp böyle yerden kaldırıyor, süpüremiyorsunuz. E, ve motorlu soft dry başlık çok güzel bir özellik. E, şimdi isterseniz bir kutu açılışına geçelim arkadaşlar. Şu şekilde kutumuzu yere yatıralım. Evet. Evet. Kutumuzu açtığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu şeyi de bir sıkalım da. Evet arkadaşlar. Burada kullanım kılavuzu, garanti belgesi çıkıyor. Bunlar için ben mağazayı onaylatmadım. Herhangi bir sorunla karşılaşma durumunda ona göre e, garanti belgesini imzalatacağım. İşte bu yirmi iki voltluk bataryası. E, gayet bir ağırlık hissi veriyor batarya. Güzel. yirmi iki nokta iki volt. Burada şarj ekipmanları, e, şarj ekipmanları, duvara monte aparatı falan güzel bir şekilde. Bunun dışında arkadaşlar şunu alalım. Evet. Süpürgemiz çok hafif. Evet, şu şekilde takılıyor sanırım. Burada yuvası var arkadaşlar. Bu yuvayı tırnağa tutturuyoruz. Evet.
Çok sessiz. Çok güzel arkadaşlar. Bir kere basıyorsunuz. Bir kere basıyorsunuz, bırakıyorsunuz, çalışıyor. Bir daha bastığınızda ikinci. Gerçekten çok güzel. Bunun dışında başlığına bakalım. İşte turbo gördüğünüz gibi çok güzel bir özellik. Evet, oynar başlık. Şu şekilde. Şu şekilde her tarafa dönen bir başlık. Güzel başlık yapmışlar. Şurada. Bunlar bildiğiniz koltuk, perde aparatları. Şimdi şundayız. Duvara takmak için şeyler ve borusu arkadaşlar. Alüminyum bir boru. Güzel düşünülmüş. Evet, tık diye oturuyor. Evet. Kutuyu şöyle bir kaldıralım. Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın. Gayet iyi. Önünde L E D lambası var. Evet. İki dakika. Şurada çalıştırdık ve gördüğünüz gibi güzel yapılmış. Çok güzel bir sessiz oluşu özellikle çok güzel. Şarjlı olması harika. Onun dışında diyecek pek bir şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi burada bir kere basıyoruz ve fırça dönmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi. Ucunda da ledler var. Bir daha bastığınızda ikinci motoru alıyorsunuz. Şimdi şu şekilde size biraz Şu an ikinci modda arkadaşlar. Kullanımı çok hafif. Süpürgenin sesi yok denecek kadar az. Süpürgenin sesi yok denecek kadar az. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben kızıma vereceğim. Kızım süpürsün süpürgeyi. <laughs> Evet Alya'cığım. Öyle değil. Heh, bir kere basıyorsun. Bir daha bastığın zaman daha hızlı oluyor. Bir kere daha bas, bırak. Evet. Süpür. Yavaş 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 yavaş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu halı, halıda kir de bırakmıyor.
Evet. Çok sessiz çalışıyor. Çok güzel çalışıyor.
Ben artık bu süpürgeyle ben süpüreceğim.
Evet.
Sen süpüremezsin.
Gördüğünüz gibi şurada dönen tozları görüyorsunuz.
Çok sevdim.
Bakın. En beğendiğim yanı çok hafif ve şarj kablosuz olması.
Bay bay.
Gerçekten çok güzel. Evet. Şu şekilde kaç.
Bana bir de ışığı da yanıyor gece görevinde.
Evet. Şimdi şöyle baktığınız zaman gayet güzel.
Bana mesela gece yapıyorsun ya süpürgeye hemen ışık şey yapıyor.
Gayet güzel. Evet arkadaşlar. Çok güzel süpürüyor. Gördüğünüz gibi Heifier marka şarjlı süpürgemiz. Fiyatını bence hak ediyor. Biz beğendik. Siz de evet, burada gördüğünüz gibi.
Ey, bir sürü kir çıktı.
Biz gayet beğendik. Siz de arkadaşlar e, alabilirsiniz.
Bir sürü kir çıktı arkadaşlar ya. Çok güzel.
Alabilirsiniz. İşte şu şekilde e, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.